Herkese merhaba. Bugün ekşi mayalı siyez unundan buharda ekmek yapacağız. Sözü hiç uzatmadan hemen başlayalım. Önce kalıbı hazırlayalım. Böyle buharda pişirme aparatı kullanıyorum. Bildiğiniz normal süzgeç gibi aslında. Herhangi bir özelliği yok. Çelik bir süzgeç olabilir. Delikli kısmı kapatıyorum. Ekmekler kurumasın. Bunları da koydum içine. Bunu böyle kenara alıyorum. otuz gram maya ekliyorum. Bunu sabahtan besledim. bir kilo un için şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı. yirmi gram, biraz daha. yirmi sekiz gram, kaşıktakiyle birlikte otuz gram olur. bir kilo un için iki yüz gram maya kullanıyorduk. Ben yüz elli gram un kullanacağım. üç ekmek olacak bundan. Ona göre siz kaç ekmek yapacaksanız maya miktarını ona göre ayarlayabilirsiniz. Mayayı bir köşede topladım. yüz elli gram siyez unumu ekliyorum. Şöyle yüz gram. Şöyle de elli. Yarım bardak daha. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Suyu hiçbir zaman ölçüyle eklemedim bu ekmekte. Siz ölçü istersiniz diye tartarak gideceğim. Önce mayaya doğru şöyle mayayı karıştıracağım. Bir köşeye almıştım onu zaten. Kıvamını anlamak için yoğurmaya başlayacağım. Böyle poğaça hamuru gibi yumuşacık bir hamur oldu. Suyunu da hepsini ekledim bu arada. yüz mililitre su kullandım. yüz elli gram una. Bu sizde daha fazla ya da daha az olabilir. Çünkü mayayı daha katı beslemiş olabilirsiniz ya da daha sıvı. Böyle ele yapışan hemen hemen poğaça hamuru kıvamında gibi şeklini verebiliriz. Ele çok yapışıyor. Elimi suyla ısladım. Şöyle şekil verdim. Elimi yine suyla ısladım.
Aslında hamuru kabındayken dolaba atabilirsiniz. Ertesi gün şekil vermek daha kolay oluyor. Çünkü hamur böyle sünmüyor, kendini toparlıyor. Dolapta soğukta durduğu için öyle daha iyi de olabilir aslında. İkinciyi de koydum. Yine elimi ısladım. Üçüncü de hazır. Aslında tam ortalığı yerleştirmek gerekiyor. Çünkü kabarıyor. Ee, buraya taşınca da e, o kısımlar hamur olabiliyor. Siz tam ortalı koyabilirsiniz. Kağıttan taşmasın diye, taşmayacak şekilde. Hava almasın diye örtüyorum. Bir saat burada bekliyor böyle. Sonra dolaba gidiyor. Siyez ekmeğinde yaptığımız gibi. on iki on sekiz saat gece boyunca da dolapta duracak. Sonra çıkaracağım dolaptan, kabarmasını bekleyeceğim. Kabardıktan sonra da pişireceğiz. Kenarlardan kapatıyorum ki kurumasın. Söylediğim gibi bir saat burada duruyor. Yaz aylarında yarım saat olabilir. Sonra dolaba, gece boyunca da dolapta duracak. on üç on dört saat boyunca dolapta bekledi. Sabah çıkardım. Daha hızlı kabarması için kaloriferin üzerine koyabilirsiniz ya da etrafını sarabilirsiniz sıcak olsun diye. Ocağa su koydum tencereyle. O kaynıyor. Üzerine hiç daha önce susam falan koymadım. Bunu da ilk defa deneyeceğim. Bir tanesine, e, bir tanesi için şöyle deneyeceğim hemen. Keten tohumu kullanacağım. Onu suya yatırdım. üç dört saat önceden. Suyunu süzdüm. Şöyle şunun üzerine koyacağım. Bezle sardım. Böyle kapatıyorum. Ocağa gidelim. Ocağımda su kaynıyor. Küçük gözle. İki parmak yüksekliğinde su koydum. Üzerine. Bir de bakalım böyle. yirmi beş dakika bu şekilde bekleyecek. Sonra devam edeceğiz. Şu an çok sıcak, soğumasını bekliyorum. Hatta bir tanesini soğumadan bakalım. Bunu feda edelim. Böyle hemen sıcak sıcak bir tanesini. Şu an bile fena değil. Çok sıcak, yandım. Şuradan açayım.
Böyle içi. <clears throat> Sıcakken bile böyle. Ekmeklerin soğuduğu hamburger ekmeği gibi. Böyle gayet güzel. Buradan biraz da açalım. Hamur değil. Böyle. Afiyet olsun.